Bu kiminmiş?
O Murat'ın anne. Selamun aleyküm canlarım benim. Hayırlı huzurlu günler diliyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz ne yapıyoruz? Biz boş işler peşinde koşuyoruz. <laughs>
Selamun aleyküm.
Çamaşırları topladım.
Kahve yok, kahvaltı yok maalesef. <laughs>
<laughs> Video var. Çamaşır var bol bol.
Çamaşır var.
Yapacak bir şey yok. Yemeklerim de var bugün. O yüzden bugün de hiç yemek yapmayacağım. Abla sen şurubunu iç.
İçerim birazdan hastayım. Kafamı yıkayacağım ya.
Ya duşa girsene, ne kafa yıkaması be.
Ya kafanı yıkama ne? Şu ilaçlarını iç. Oradakileri.
Ya içeceğim dedim ya arkadaşım.
Tamam iyi. Arkadaşım ilacını içersen çok mutlu olurum. <laughs>
İlla bağırıp çağırmam mı lazım ya?
Aynen öyle. Bağırıp çağırman lazım.
Aynen öyle.
Hasta etmeyin adamı.
Uf, Abdullah. Geldiler bugün herhalde. İşte gelip gelip giderler. <laughs>
Evet, sana normaldir, gelip gelip giderler.
Yani. Biz alışkınız. Ay, hava çok sıcak. Ya aslında bugün fırtına, yağmur gösteriyor. Yarın için diyor herhalde. Ya Allah bilir yani. Öyle diyoruz. Geçen de öyle dediler. Hiçbir şey çıkmadı ama ondan sonraki tuttu gerçekten de. Kar bile yağdı yani. <laughs> Tutar, tutmaz. Bilemiyorum.
Sanki olacakmış gibi bezelyelerim çiçek açtı ama
Hani olur mu acaba? Ay kar yağdı ama.
bilmiyorum. Yok, onun üstüne kar yağabilir.
Ha, yağabilir mi?
Tabii.
Bazı şeyleri yağıyordu, bazı şeyleri yağmıyor ama.
Baklaya ona. Onlar karın altında kalabiliyor.
Şu Almışım.
Bunlar almışım.
Yok bunu benim. Bu Almışım.
Ha, o senin.
Artık ayırt edemiyorum anne.
<laughs> Yok.
Almışlardan benim şeylerimi hep giyiyor valla. Diyor ki sakın diyor zayıflama diyor.
Çünkü
Seneye diyor ondan sonra hiçbir şeyini vermezsin diyor. O kadar giyemediğim kıyafetim var ve Almiş'e de olmuyor. Seneye diyorum hani zayıflarım biraz ya da. Açıkçası öyle diyorum. Giymeye başlarım. Kıyafeti almama gerek olmaz diye düşünüyorum açıkçası. Bakalım bu sene de bir umut. <laughs> Bir umutla yaşıyorum.
benim yatağımın üstüne niye katladım? Ben ne oldu yazıyordum. <laughs>
<laughs> Dur onları hep alacağım.
Bu kimin? Senin mi?
Yok o Almiş'i bu sefer tutmadı. <laughs> Almiş'i.
Bilmiyorum, bilmediğim için.
Çok yaşa.
La ilahe illallah. Alerjisi mi var bunun? Nesi var?
Olabilir anne.
Bu kadar da olur mu ya? Kulak burun boğazdan randevu alsın annen sana.
Abdullah.
Şimdi şey herhalde şey yapacağız.
Ne? Şu an duymaz.
Duymuyor herhalde.
Çok yaşa.
Çok yaşa demene gerek yok çünkü şey alerji oldu şey yaptı herhalde.
Olabilir.
Alerjik herhalde.
Bunu da paylaşamıyorlar biliyor musun? Bu da hediye gelmişti. Hem Almina çok seviyor hem Deniz çok seviyor bunu.
Abdullah Can da giyiyordu onu.
Ha, onu da giydi, o da giydi. Çok seviyorlar. Üçüne de oluyor maşallah. <laughs> Olmasa da oluyor. Hele Almina ama giyiyor valla.
Almina'ya olmaz da.
Çok seviyor. Şey yapmıyor yani.
Almina'nın da iyi kötü kıyafeti var.
Var var.
Ne o şey yapıyor.
Var. Şey geçen de
Bu senin, bunlar senin.
arkadaşım yine bir poşet kıyafet ayarlamış. Aynı şey verdi. Taytlar falan. Değil mi? Şimdi Deniz'in yaşıtı olduğu için Deniz'in yaşıtı olunca ne oluyor? Şimdi onda küçük geliyor ya.
Evet.
Boyu da fazla da şey değil hani birazcık şey. Aynı şey hemen oluyor yani. Bir tane de zapzayıf bir ablası var.
<laughs>
Onunkileri aynı şey tam oluyor. Allah ters bir asmışım. Çocukların atışına göre hiç düzeltmeden. Şimdi makinede yıkayacağım. Bunu asacağım.
Bazen öyle oluyor vallahi.
Ramazan'da biraz salıveriyoruz. <laughs> Şunları.
Murat'ın mıydı?
O Murat'ı.
Şu senin.
Şunu da. Benim. Bu Deniz'in. Deniz'in.
Bu Murat'ın mı?
Ha yok o Deniz'in.
Maşallah. Daha ayırt edemiyorum kıyafetlerinizi.
Değil mi? Herkes birbirine artık şey yapıyor, uyum sağlıyor valla.
Diyorum ya, vallahi şey gözümde gözlük olmayınca Deniz'i sokakta görsem tanımam.
<laughs> O da çok değişti artık.
Ne kadar diyorum değişmiş bu şeyi maç.
Yüz şekli falan çok değişti anne. Bir anda herkes böyle yapıyor.
Ha.
Bir tane arkadaşım bir de düşün yani bir aydır belki Deniz'i görmüyor. Emine o resimdeki Deniz miydi?
Ben bir ay mı oldu Emine denizi görmeyeli?
Ya ha. Ne diyorum Deniz'di diyorum. Yok sen bir ay olmadı ki.
Yani.
Ben diyorum diyor birisinin diyor oğluna benzetmiyor. Büyük bir oğlu vardı birisinin bir arkadaşım. O sandım ya diyor. Yok dedim Deniz dedim o dedim. Aa diyor ne kadar büyümüş. Dilek arıyor. Kız diyor Deniz diyor ne kadar büyümüş diyor. Ay çok diyor değişmiş diyor.
Maşallah. Allah nazardan esirgesin vallahi.
Şimdi 2 sene önceki YouTube videolarına bakıyorum ama ikisi de minnacık bir şeylermiş. Oradan biraz şey yapınca anne 2 sene önceye gidince düşürmüşüm hani.
Evet. Yok.
Çamaşır düşürmüş. Şurada bir tanesi kuruyor çorabı.
Tişörtümü nerede çıkarttım ya?
Neyini?
<coughs> Tişörtümü.
<laughs> Tişörtü.
Buraya getirmedi.
Buraya hiç girmedim. Tişörtünü kaybettim.
Allah'ım ya.
Tamam Apo. Sakin.
Çoraplar nemleyim. Anuş.
Anne buraya koyayım. Ben.
Buradaymış tamam mı?
Demin şu katladığım bir tane daha vardı.
Nemliyse dur onları şey yapayım. Şurada dursun. Nemli olabilir. Bunlar en arkadaydı. Rüzgarına gelmiş. Bunları alacağım oradan ben şimdi.
Ama canım olmaz fark etmez. Ay ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Ben böyle geziyorum Ramazan'da. <laughs> İftarlar çocuklarıma. Geliyorum, gidiyorum.
Fazla da gelemiyorlar ne eskisi gibi. Ama şimdi havalar daha güzel olacak.
Şey yapsam mı?
İnşallah biz geliriz Allah'ın izniyle. Almış köyü çok seviyor valla.
Neyi?
Almış köyü çok seviyor. Bayılıyor. Çocuklar tatil tatil diye diyor. Tatil sanırım oluyormuş. Bilmiyorum 10 gün diyorlar. Doğru mu?
Nisan'ın 15'indeymiş.
15'inde. Ya aslında tatil yapmamaları lazım. Yani benim görüşüm açıkçası.
10 gün tatil dedi.
Zaten Ramazan bayram var.
Bayram Nisan'ın kaçında?
23'ünde değil mi anne?
Yok. Biz 23'ünde başlamadık mı?
23 Nisan'da bayram başlıyor herhalde 22.
Ramazan'a 23'ünde başlamadık mı?
Hı hı.
29 çekiyor. Yani 29 gün tutacakmışız bu sene.
Hı.
Onun için bir gün önceden başladık.
Başlarlar ya.
Ya hayır, tatil olayı benim. Bir tek sadece bayram tatili verseler 3 gün tamam. Başka da vermeseler bence.
Evet.
Çünkü çok fazla tatil yaptılar.
Çok fazla tatil yapıldı.
Çok şimdi yine alışacaklar. Alıştılar yani. Ondan okula.
Can tam şey yapıyor ondan sonra isim.
Ondan sonra 10 gün şey yapınca Almina da çok sıkıntı yaşıyor. Ondan sonra ay yine okul mu var? Yine şöyle çok tatil gördük biz bu sene. Depremden kaynaklı. Allah korusun bir daha da göstermesin.
Amin amin.
Zor. Çocuklar için de zor.
Allah kimseye yaşatmasın.
Hele daha başlayamayan çocuklar var mıdır? Başladılar mı hepsi?
Var, başlamayan var.
Var değil mi daha başlayamayan okula?
Var.
İnşallah onlar da bir an önce başlasın okuluna.
Var. Ay, başlayanlar çok seviniyor da başlamayanlar da üzgün.
Üzgünler. Evet, oradakiler.
Çok geride kaldık diyor çocuklar.
Gerçekten öyle ama yani geride kalınıyor. Bir konu bir konudur.
Yani herhalde ya. Hani işte çalışalım da şey yapalım, bir ders çalışalım şey de yok, ortam da yok.
Hı. Ne yapsın o psikolojide değil mi?
Çocuklar.
Yani oradaki şeyi göre, faaliyetlere göre yapılması gerekiyor artık. Yapacak bir şey yok. Yani herkesin sıkıntısı derdi.
Yok.
Oradakilere Rabbim büyük yardım etsin. Zor çünkü oradaki süreç de zor.
Amin.
Sonuçta hepimiz deprem bölgesindeyiz. Deprem ülkesindeyiz. Herkesin başına aynı şeyler gelebilir. Hepimizin.
Efe'nin mezar üstüne şey diktik, güller diktik. Tuttu mu acaba? Çok merak ediyorum.
Ya. Yani tutar tutar. Bir hafta sonra, 2 hafta sonra daha çok belli olur değil mi?
Tabii canım. O belki de tutmuştur.
Hı hı.
Tutmazsa.
Hani çıkma şeyi oluyor ya.
Yok belki tutmadıysa kuruyor dal ya. Onun için de o.
Ha, kuruyor mu? Ha. Tutabilir ya. Belki de. Değil Abdullah Can sesini kıs anne. Abdullah.
Duymuyor ki o. İşte diyorum ya onun için kulak bulmuyor.
Kulak oldu duymuyor valla. <laughs>
Can Bedir.
Efendim.
Ha, sesini kıs.
Sesini kıs annem neredesin?
Buradayım.
Aç sesini kısar mısın? Bağıracağım Emo şuna.
Son ses açıyor mu?
Kulakları temizlenmesi gerekiyor.
Benim oğlum da ne yapıyor benim oğlum? Bu köşelerde yattın mı sen? Sen köşelerde mi kaldın ya?
Neredesin? Orada mı yatıyor?
Hı. Sen köşelerde mi kaldın ya?
Ay dün gece yattı benimle. Dün gece yattı benimle.
Sen ne yapıyorsun anne? En güzel mutluluk işte. Kır kır yapsın o, biz de mutlu olalım. Sen kır kır yap, bize pozitif enerjini ver.
Ne dedikodu biliyor. Ne gıybet yapıyor. Değil mi? He? Ne yapıyor? Şikayet de edemiyorum bizi. Kimseye. Murat'a geliyor anca miyav miyav miyav.
Ne diyor kim bilir.
Allah bilir. Bizi şikayet ediyor.
Sabahtan akşama kadar yaptıklarınızı şikayet ediyor herhalde.
<laughs> Sen de mi gıybet yapıyorsun?
<laughs> Çocuklarla
Sen de mi şikayet ediyorsun bizi? He? Ne yapıyorsun sen Murat gelince? Murat gelince çok mutlu oluyor. Ne oluyor? Ne oluyor böyle açıyor.
elini açık kişi hareket ettirdi mi gözlerini yumuyor.
Niye anne?
Çok korkuyor ya bu.
Neden acaba?
Çok dövmüşler demek ki zamanında bu.
Ya bebekken. Ama atması lazım değil mi? Ay prenses de süpürgeden nasıl korkuyordu?
Yok. Hala öyle.
Hoş. Bu süpürgeden hiç korkmuyor. <laughs> Değil mi?
Süpürgeyi gördü mü kaçıyor.
Bunu da seveceksin ya hemencik kaçıyor. Ne oluyorsa. Murat buna hiç...
Sanki biz onu süpürgeyle mi dövdük? <laughs>
<laughs> Yok bu niye böyle? Bak normal bak hani bilir aslında hiç hayatta ay canını acıtmam şey yapmam. Ama hiç böyle hemen irkilir anne. Murat'ın yanında uyumaya bayılıyor. Murat gelsin. Murat'a bizi şikayet ediyorlar. Murat anlamıyor ne dediğini. <laughs> Bizi anlamıyor zaten de.
Nasıl? Ben şimdi benimkilerin şey dilinden anlıyorum artık. Biliyorum çünkü. Şey, zaten şey miyavlamasını bilmiyor ki prenses.
Yok bu miyavlıyor. Bu Murat hemen yatar.
Ha.
Böyle beni sev diye miyavlıyor ama ben anlıyorum.
Ha.
Hemen hani dokunacak.
Hmm.
Beni sev bilmem ne. Yanına yatacak.
İyi.
Bayılıyor. Murat'a böyle güven şeyi var. Ya ben sabahtan akşama kadar bakan biziz. İşte tüylerini şey yapan biziz.
<laughs> Öyle oluyor zaten. Ha,
Mamasını veren, suyunu veren, tuvaletini temizleyen biziz ama
öyle oluyor.
Deniz Güney mesela geldi hemen suyunu değiştirmiş, mamasını şey yapmış, vermiş.
Ben daha çok kediler çok ev almıyorum artık. Bazen işte mama yemeye dışarıda çok kedi olduğu için başka yabancı.
İlaçlarını aldım oğlum.
Anneannem arıyor seni.
Tamam. Bakayım ben bir.
Bir de şarj aleti.
Evet annem hazırlandı.
<laughs>
Benim annem de telefon açtı. Onunla biraz sohbet yaptık. Konuştuk. Böyle dertleştik.
Dertleştik. <laughs> Ha.
<laughs> Olup bitenler ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Öyle üçlü konferans yaptık. İki annem, ben. Yaptığımız şey.
Sevim'in taktığı başörtüleri de hoşuma gitti. Bunu da arkadaşım hediye verdi bana dün.
Aha, anne hangi arkadaşın?
Şey,
Kim?
Hatice.
Ha, tamam. Çok güzel olmuş ama.
Ne olmuş mu?
Güzel olmuş vallahi.
Hiç bakmadım vallahi.
Yakışmış.
Ha.
Aha, vallahi güzel olmuş. Değişik, güzel duruyor. Hı.
Sevim'in kullandıkları çok hoşuma gitti ya. O çok da yakıştı Sevim'e onlar ya. Ne kadar güzel.
Evet, ay, onlar da çok yakıştı. Ay, anneme çok yakıştı vallahi başörtü.
Evet.
Bana vallahi yakıştı desem yalan olur. <laughs> Bazen ben çok komik bağlıyorum ya.
Bağlamasını beceremiyorsun.
Ah, işte beceremiyorum ben.
Gelin. <laughs> Gelin.
Aynen öyle vallahi. Annem hazırlandı. Annem bankaya gidecek. Babam gelecek birazdan.
Ay. Ben çıkmadan neyse çıkarken onu da arayayım da.
Böyle koşuşturmaca gidiyoruz valla.
Faturaları ben ödeyeceğim. Kemiğim çok ağrı yapıyor. Bu sefer topallamaya başlıyorum artık. Ne bileyim ben işte. Hepsi üst üste geldi.
Olsun ya. Doktora gidersin ya. İyi olursun.
Doktora gittim, bir şey yok zaten. Bir şey yapamıyorum. Vitaminden başka bir şey yapamıyor.
Değil mi?
Ah.
Kireçlenme mi oluyor?
Kemik erimesiyle kireçleme var ya, öyle onlar bir şey yok.
İkisi de.
Ne bileyim. Her akşam bir kase yoğurt. Daha süt de fayda vermiyor bize bu yaştan sonra.
Ya evet vermiyormuş. Ben şimdi Deniz'e her gün bir tane muz yediriyorum. Şey yapıyor. Alabildiğim kadar yani alamadım. Ama şey yapmıyorum da yedirmeye çalışıyorum bunu.
Aa, babam mutsuz duramıyor.
Ucuzlayınca muz.
Ya, gerçekten ona o alıştı.
Bacak krampları giriyor Deniz'e artık.
Ha, işte baban gibi muz, o da muz yesin. Baban da öyle mecbur muz yiyor.
Bir tane de olsa. Almina ağzına dahi sürmüyor muz.
Muz yemez ayakta duramaz babam.
Ben de sevmiyorum muzu. Murat yer, Deniz.
Ben de aramam.
Abdullah da yer. Değil mi?
Bak meyveyi çok seviyorum.
Ben elmacıyım. Bir Almina ile ikimiz elmacıyız.
Çok seviyorum, evet.
Daha güzel oluyor mesela, bilmiyorum.
Ben de elmayı seviyorum.
Bilmiyorum, belki yaptığı spordan kaynaklı. Belki de büyümeye başladı. O yüzden kramplar giriyor. Belki de demiri diyorum yine düştü diyorum bu ara.
Yok. Şey de olabiliyor.
Demir.
Uzadıkça kemikleri şey yapıyor ya, o da olabilir.
Hı hı. Şimdi zaten ikisini de götüreceğim şeye. Sağlık ocağına, eski sağlık ocağımıza. Bütün tahlillerini, şeylerini, demirine, işte bütün kan değerlerine hepsine baktıracağım. Ya bir şey yapmayacağım diyorum.
Dinlen kızım azıcık.
Bir şey yapmayacağım. Okula gideceğim zaten, geleceğim.
Vallahi.
<laughs> Vermiş bakalım ne trip atacak bugün. Çok merak ediyorum. Sınavdan ne aldı onu da merak ediyorum. Zaten birazdan açıklar hoca. Yazar ya da yazmaz. Okuyorsa hemen. Bazen okuyor hemen okuyor hemen atıyorum. Bazen de çocuklara söylüyor sınıfta kaç aldığını. Bakalım Deniz'in de bugün din kültürü var sanıyorum. Din yok da yarın da fen.
Hayırlısı olsun. Allah zekasını versin.
Amin.
Allah açıklığı versin.
Ay, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Biz böyle konuşmaya doyamıyoruz. <laughs>
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Mutlu, huzurlu günler diliyoruz.
Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar.
Hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar.
Öpüyorum sizi.